Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde demokratikleşme çabaları ve çok partili hayata geçiş denemelerini hep birlikte ele alacağız. Haydi buyurun. Beşinci ünitemiz demokratikleşme çabaları. Bu konu çerçevesinde arkadaşlar öncelikle bazı tanımları, bazı kavramların tanımlarını hep birlikte ele alacağız. Öncelikli olarak demokrasi kavramına baktığımız zaman demokrasi halk egemenliğine dayanan, halkın seçimler vasıtasıyla yönetimi belirlediği yönetim biçimidir. Yani kısaca halkın kendi kendini yönetmesini ve kendisini yönetecek olan kişileri, yöneticileri özgürce seçimler vasıtasıyla seçebilmesine biz demokrasi tanımı, kavramını tanım olarak yapıyoruz. E, Siyasi parti yahut fırka anlamına gelen e, bu kavramın tanımı ise aynı görüşe sahip insanların aynı amaçları gerçekleştirebilmek için bir araya gelmelerine ve bu bir araya geldikten sonra oluşturdukları topluluklara biz siyasi parti ya da fırka adını veriyoruz. İlk kurulan Büyük Millet Meclisi'nde arkadaşlar siyasi partiler mevcut değildi. Bunun temel sebebi ilk mecliste, ilk meclisin temel amacının milli mücadele, yani savaş döneminde gerçekleşen bir meclis olmasından ötürü milli mücadeleyi kazanmak olduğunu biz burada söyleyebiliriz. Temel amaç burada milli mücadeleyi kazanmak ve ülkeyi düşman işgalinden kurtarmaktır. E, siyasi ayrışmanın bu dönem içerisinde olmamasına dikkat edilmiştir. E, ve yine bu ilk mecliste siyasi partiler yerine grupların olduğunu söylememiz mümkündür. Mustafa Kemal de buna bağlı olarak arkadaşlar Müdafaa Hukuk Grubu'nu kurmuştur diyebiliriz. Milli egemenlik e, tanımına geldiğimiz zaman, milli egemenlik kavramının tanımını yaptığımız zaman devleti yöneten en üstün gücün kişilere veya belli zümrelere değil doğrudan doğruya millete ait olmasıdır diyebiliriz. Buna örnek olarak neyi söylemiştik? E, devletin kişilere ya da belli bir zümreye ait olmamasını biz saltanatın kaldırılması ve saltanatla ilişkilendirmiştik. Ve buna bağlı olarak da saltanatın kaldırılması ile cumhuriyetin ilan edilmesi bizlere neyi gösterir? Milli egemenlik ilkesinin güçlendiğini bizlere göstermektedir diyoruz. Mustafa Kemal Atatürk yeni kurulacak devletin e, milli egemenliğe dayalı olmasını zaten Kurtuluş Savaşı'nın başlarından beri istiyordu ve bu dönemde milli egemenliğe geçileceğini sinyallerini bizlere veriyordu. Peki bu sinyalleri biz nerede görüyoruz? İlk olarak Amasya Genelgesi'nde milletin geleceğini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır derken burada söz sahibinin millet olduğunu bizlere ifade etmiştir. Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milliye yetkin milli iradeyi hakim kılmak esastır derken yine insanlarımızın yönetime dahil olmasını, onların düşüncesine önem verildiğini ve milletin içinde bulunduğu durumdan yine milletin kendisini kendi çabasıyla kurtulacağını bizlere ifade etmiştir. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılması bizlere halkın meclise girerek yönetimde söz sahibi olmasının önünün açıldığını göstermektedir. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda ise egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek devlet yönetiminde söz hakkının millete ait olduğunu bizlere ifade etmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle birlikte biz neyi söyleyebiliriz? Artık insanlarımızın seçme ve seçilme e, hakkını kullanarak e, ülke yönetimine tamamen katıldığını söylememiz mümkündür. Ve bin dokuz yüz otuz, otuz üç, otuz dört yıllarından itibaren kadınlarımıza e, öncelikle belediye, ardından muhtarlık ve ardından da milletvekili seçme ve seçilmek gibi hakların verilmesiyle e, kadınlarımızın da ülke yönetiminde söz sahibi olduğunu söylememiz mümkündür. Çok partili hayata geçiş çalışmalarına baktığımız zaman arkadaşlar, İlk meclisin özelliğini yukarıda belirtmiştik. İlk meclisin özelliği neydi? Milli mücadeleyi başarıya ulaşmaktı ve bu dönem içerisinde farklı e, düşüncelerin olmamasına özen gösterilmişti. Ancak savaşın sona ermesiyle birlikte milli mücadelenin başarıya ulaşmasının ardından e, millet egemenliğine dayalı bir sistemin oluşturulması gerektiği burada e, bizlere ifade ediliyor. Bu amaçla birçok e, adım atılıyor. Bunlardan en önemlisi nedir? Cumhuriyetin ilanıdır ve e, Cumhuriyetin ilanıyla birlikte arkadaşlar E, nedir? Siyasi partilerin artık daha fazla e, insan hayatında yer edinmeye başladığını söylememiz mümkündür. Burada çok partili hayata geçişlerin sebeplerine baktığımız zaman milli egemenliği pekiştirmek, muhalefet partileri sayesinde hükümet işlerinin denetlenmesini sağlamak, yani hükümetin yanlış yaptığı bir noktada muhalefetin eleştirerek daha doğru işlerin yapılmasını, e, hükümetin işlerinin kısaca e, muhalefet tarafından denetlenmesini sağlamak amacıyla çok partili hayata geçişte bir etken olduğunu söyleyebiliriz. Farklı fikir ve düşüncelerin mecliste temsil edilmesini sağlamak, farklı fikir ve düşünceye sahip olan vatandaşlarımız da kendi düşüncelerine uygun, kendilerini daha iyi temsil edebileceklerine inandıkları e, siyasi partilerin mecliste bulunmasını sağlamak yine çok partili hayata geçişin sebepleri arasında yer almaktadır diyoruz. Burada gördüğümüz amaçlar doğrultusunda siyasi partiler kurulmuş ve e, bin dokuz yüz kırk altıya elli yıllarından itibaren de e, Cumhuriyet tarihimizin e, çok partili hayatının başladığını söylememiz mümkündür. Atatürk döneminde tam olarak siyasi hayata geçişten söz edemeyiz. Denemeler, çalışmalar olmuş mudur? Evet olmuştur ama daha sonrasında Mustafa Kemal'in ölümünün ardından ülkemizde siyasi partilerin sayısının arttığını ilerleyen konularımızda birlikte ele alacağız. Peki arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk siyasi partilerin, yani çok partili siyasi hayatın olmasını destekliyor muydu? Bakalım açıklamasında ne söylemiş? Milli egemenlik temeline dayanan ve özellikle Cumhuriyet yönetimine sahip bulunan ülkelerden siyasi parti, partilerin varlığı doğaldır.
Türkiye Cumhuriyeti'nde de bir diğerini denetleyici partilerin kurulacağından şüphe yoktur. Yani yine bize neyi söylüyor burada? E, muhalefetin burada hükümetin işlerine, e, işlerini denetleyeceği ve bu denetleme vasıtasıyla her iki partinin de iktidarda bulunan herhangi bir partinin de daha sağlıklı, daha doğru işler yapacağına inandığını bizlere söylemiştir. Burada arkadaşlar Atatürk döneminde e, ortaya çıkan e, partileri e, görüyorsunuz. İlk olarak Cumhuriyet Halk Fırkası, ardından Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası Mustafa Kemal Atatürk döneminde çok partili hayata geçişin denemelerinin yapıldığını bizlere gösteriyor. Şimdi bu fırkaları, bu partileri teker teker ele alacağız. Cumhuriyet Halk Fırkası arkadaşlar dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde kuruluyor. Aslında temelini ilk mecliste bulunan Müdafaa Hukuk Grubu'nun oluşturduğunu söylememiz mümkündür. Burada Halk Fırkası dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Müdafaa Hukuk Grubu'nun devamı olarak kurulmuştur diyoruz. Ve Halk Fırkası'nın kurucusu olarak milli mücadelenin ardından kurulmasını biz görüyoruz. Kurucusu olarak da Mustafa Kemal Atatürk'ü söylememiz mümkündür. Bu Cumhuriyet Halk Fırkası on Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Cumhuriyet Halk Fırkası adını alıyor. Yani tamamen ne oluyor? Müdafaa Hukuk Grubu isminden Cumhuriyet Halk Fırkası adını aldığını söylememiz mümkündür. bin dokuz yüz otuz beş yılında ise Cumhuriyet Halk Partisi adını alıyor diyebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin görüşlerine baktığımız zaman arkadaşlar ekonomide devletçilik ilkesini benimserken, yani devletin birebir ekonomik faaliyetlerde bulunmasını desteklerken dini konularda ise laiklik ilkesini benimsediğini söylememiz mümkündür. Yani ne diyorduk biz laiklikte? Din ve devlet işlerinin esas alındığı ilkeye biz laiklik ilkesi diyoruz. bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar Cumhuriyet Halk Fırkası ülkedeki tek partiyken bin dokuz yüz elli yılına kadar da iktidar partisi olarak karşımıza çıkıyor. bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinde Demokrat Parti'nin Türk siyasi hayatına dahil olmasıyla beraber artık bin dokuz yüz elli yılında da çeşitli partilerin bulunduğunu biz söyleyeceğiz. Burada arkadaşlar yine Cumhuriyet Halk Fırkası'nın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilke ve inkılaplara bağlayıcı, uygulayıcı olduğunu, Atatürk'ün altı ilkesinin parti felsefesi olarak kabul edildiğini söylememiz mümkündür. Diğer bir fırkamız olan Terakkiperver yani ilerici Cumhuriyet Fırkası'na baktığımız zaman arkadaşlar partinin kurucuları arasında milli mücadelenin önemli isimleri olan Mustafa Kemal Atatürk'ün de silah arkadaşlarından olan Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy ve Adnan Adıvar bizim karşımıza çıkmaktadır.
Bu partinin özelliği arkadaşlar ülkemizin ilk muhalefet partisi iken, yani muhalefet ne demek? İktidarın karşısında olan parti anlamına gelirken ülkemizin ilk muhalefet partisi olma özelliğini taşımaktadır diyoruz. Parti programında dini düşünce ve inançlara saygılı olacağını, ayrıca serbest ekonomi politikası uygulayacağını, yani özel sektörün önünü açacağını biz buradan liberalizm kavramıyla anlıyoruz. Kurucular arkadaşlar, bu partinin kurucuları yani Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları aynı zamanda ordu mensubuydu. bin dokuz yüz yirmi dört yılında alınan kararla birlikte ordunun siyasete karışmasını önlemek amacıyla ordunun siyasetten ayrılması yasa ile kesinleşmişti ve bunun sonrasında buradaki kurucu kadrolar ordudan ayrılarak ne yapıldılar? Ee, ordudan istifa ederek siyasete dahil olduklarını söylememiz mümkündür. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası arkadaşlar dini düşünce ve say-, e, inançlara saygılı olacağını belirtmesinin ardından e, burada e, eski rejim taraftarları ve laiklik karşıtı olan, yani Cumhuriyet'in yeniliklerine karşı, karşıt olan insanların sığınağı haline geliyorlar ve bu parti, yani Terakkiperver e, Cumhuriyet Fırkası Şeyh Said isyanıyla e, ilgisi olduğu gerekçesiyle Takriri Sükun e, kanunu ile birlikte beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılmıştır diyoruz. Yani bu partinin kapatılmasıyla da yapacağımız yorum şudur. Böylece siyasi hayatta çok partili hayata geçişin ilk denemesi e, başarısız olmuştur diyebiliriz. E, burada partinin kısa sürede kapatılması arkadaşlar ülkemizin e, siyasi anlamda çok partili hayata daha alışkın olmadığını bizlere göstermektedir. Daha hazır olmadığını bizlere göstermektedir diyoruz. Cumhuriyet, Serbest Cumhuriyet Fırkası'na baktığımız zaman arkadaşlar yine Mustafa Kemal'in isteği üzerine onun arkadaş tarafından kurulan Fethi Okyar'ı biz burada görüyoruz. Ee, Türk siyasi hayatında ikinci muhalefet partisi olarak bizim karşımıza çıkıyor. Kurulma amaçlarına baktığımız zaman e, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki gerçekleşen dünya ekonomik krizini, e, et-, krizin etkilerini azaltmak, ayrıca ekonomi alanında yeni politikalar üretebilmek ve farklı görüşleri, e, farklı görüşlerin, düşüncelerin, e, mecliste temsilcisi olabilmek ve hükümetin denetlemesini sa-, denetlenmesini sağlamak amacıyla Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın burada, e, Cumhuriyet tarihimizin ikinci muhalefet partisi olarak karşımıza çıktığını söylememiz mümkün. Ekonomide serbest piyasayı yani liberalizmi benimseyen, e, Serbest Cumhuriyet Fırkası dini konularda da laikliği benimsemiştir diyoruz. Burada arkadaşlar Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nda olduğu gibi rejim karşıtlarının partiye girmeye başlaması nedeniyle Fethi Okyar partisini feshetmek yani kaldırmak durumunda, e, ka-, zorunda kalmıştır diyoruz. Bununla beraber de yine neyi söyleyebiliriz? Çok partili hayata geçişin ikinci denemesi de başarısız olmuştur diyoruz. Ve bundan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümüne kadar olan dönemde hiçbir şekilde çok partili hayata geçişin denemeleri yapılmamıştır diyebiliriz.
Burada öğrendiklerimizi arkadaşlar gelin bir de sorular üzerinde inceleyelim. Verilen açıklama var bize üst tarafta ve yukarıda verilen bilgiler çok partili hayata geçişi Mustafa Kemal'in desteklediğini bize söylüyor. Birden çok siyasi partinin varlığının demokrasinin kaçınılmaz bir sonucu olduğunu bizlere iletiyor. Ayrıca siyasi partilerin varlığının demokrasinin güçlenmesini sağladığını bizlere söylüyor. Peki bunlar nerede var? Bir bakalım. Mustafa Kemal demokratik bir yaşam için ilk adım attıktan sonra başka siyasi partilerin kurulmasını desteklemiş derken biz birinci öncülümüzün burada yer aldığını söyleyeceğiz. Yani C şıkkını eliyoruz. Birden çok siyasi partinin varlığının demokrasinin kaçınılmaz bir sonucu olduğunu nerede söylemiş? Milli egemenlik temeline dayanan ve özellikle cumhuriyet yönetimine sahip olan memleketlerde siyasi partilerin kurulması doğaldır derken yine ikinci seçeneğinde bulunduğunu söylememiz mümkün. İki de kesinlikle olacaksa A ve B şıklarını da eledim. Benim doğru cevabım Denizli olarak karşıma çıktı. Diğer sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar yine üst tarafta bize bir açıklama bilgi veriyor. Alt taraftaki öncüllerimizin de hangilerini kanıtlar nitelikte olduğunu bizlere soruyor. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra partilerin kurulmasının ihtiyaç haline geldiğini, ilk siyasi partinin kurulmasında Mustafa Kemal'in öncülük yaptığını, Halk Fırkası'nın kurulacağı bilgisini kamuoyuyla paylaştığını bizlere aktarıyor. Yukarıya baktığımız zaman Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanması ve barış dönemine girilmesiyle siyasi gerilimler belirginleşmeye başladı. Bu yeni durum nedeniyle mecliste ortaya çıkan gruplar yerine gerçek anlamda siyasi partilerin kurulması bir gereklilik haline geldi derken ben neyi görüyorum? Birinci öncülle, yani bunun bir ihtiyaç haline geldiğini bize gösteriyor. Ben B ve C şıklarını içinde bir olmadığı için eliyorum. İlk siyasi partinin kurulmasında Mustafa Kemal'in e, öncülük yaptığını bizlere soruyor. Türk milletinin yol göstericisi olan Mustafa Kemal, demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından birini gerçekleştirmek için ilk adımı attı. Halk Fırkası adıyla bir partinin kurulacağını altı Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide basına açıkladı diyor. Hem burada Mustafa Kemal'in ilk siyasi partiye öncülük yaptığını söyleyebiliriz. Hem de bu partinin kurulacağını altı Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide basına açıklamıştır derken bunu söyleyebiliriz. Yani bizim cevabımız D şıkkı diyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde çok partili hayat ve çok partili hayata geçişin denemelerini hep birlikte ele aldık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.